Abi ne yapıyorsun abi?
Ne yaparım abi? Yolu temizlerim abi.
Abi ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun köy yerinde ya? Selamun aleyküm.
Aleyküm selam kardeşim. Hoş geldin.
Eli de peşini öptürüyorsun ha.
Yolu temizlerim otlardan be ya.
Yolu mu temizliyorsun?
Ha.
Değerli dostlarımız, doksan altı yaşındaki bu gördüğünüz değerli Aydınlar Köyü'nün kıymetli büyüğü. İsim neydi abi? Safa.
Mustafa.
Mustafa abi. doksan altı yaşındasın Mustafa abi, yormuyor mu seni?
Yormaz.
Uzun yaşamanın sırrını buna mı borçlusun?
Buna.
Buna ne diyoruz abi?
Kosa.
Kosa.
Karadeniz tırpan diyor buna. Biz kosa deriz.
Eyvallah. Peki abi doksan altı yaşına kadar nasıl böyle bir güçlü...
Tabii. Töbeyle işte be kardeşim be ya.
Ele bak değerli dostlar, ele bir bakar mısın? Şuraya bak, şu ele bak ele.
Allah Allah.
Tırpan gibi olmuş el vallahi billahi.
Ha.
Yüzü göreceksin mi inşallah abi?
Ne o yüzde durur muyum ben ya?
Hedef?
yüz elli, yüz altmış.
yüz elli yüz altmış.
Tabii ya.
Çalışmaya mı borçlusun bunu abi?
Tabii ya.
Evet Mustafa abi.
Nasıl yaşayacağım ben?
Nasıl yaşayacaksın abi?
Hı. Ne böyle?
Yenge sağ mı Mustafa abi?
Daha orada gelin kavga edin sandalyede.
Nerede? Öyle mi? Burada mı?
Çiçeklerin yanında gösterin beni, seni.
Ya kendisi bir çiçek zaten.
Ya bayrak orada var bak. Türk bayrağı var orada.
Evet, doksan altı yaşında Türk bayrağı var. Senin bahçe ora mı?
Ha. Orası.
Aa o zaman hadi gidelim, gel Mustafa abi gidelim ya. Ablacığım nasılsın, iyisin?
Sağ ol evladım, sen nasılsın?
Ya bu abi yerinde durmuyor. doksan altı yaşındaki bir adam bu kadar enerjik, bu kadar hiperaktif olur mu?
Oh. Ben onu zoruna bu yola getirdim evladım.
Ciddi mi söylüyorsun? Nasıl oldu?
O ciddi. Çok şeydi o, deliydi o. Akıllan dışında o.
Ciddi mi söylüyorsun?
Zapt edemezdim. Zincire bağla koparıydı o. O en akıllı bu saat bu saat.
Allah Allah! Ciddi mi söylüyorsun?
Ciddi söylerim.
Bu saat?
Bak köylüme sor.
Bu saatlerde uysal mı oluyor?
Bu saat en akıllı. Maşallah diyeyim.
Allah Allah, maşallah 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 maşallah.
<laughs>
Abi Mustafa abi ne diyor ya?
Maşallah diyeyim.
Te zincirim de orada bağlar orayı yanında.
Ha zincir. Abi peki bu en, hep böyle enerjik miydi?
Hep böyle bu.
Hep böyle pozitif miydi?
Hiç bunun ne kahrı var ne gamı var.
Hep böyle hiperaktif miydi?
Hep aynı evladım.
Hiperaktif miydi?
Aynı dediğin gibi.
Hiperaktif miydi?
Ben o dilim dönmez onu söylemem. <laughs> Aa, diyemem katiyen.
Hiperaktif. De bakayım.
<laughs> İmparatif.
Hiperaktif ya. Ne? Bir daha söyle.
<laughs> Söylemem dil dönmüyor.
Bir da... Bak şöyle şöyle anne Hanife abla.
Ah, ah, Hanife.
Hanife miydi? Hanife abla. Hiperaktif.
İmparatif.
Evet, hiperaktif adam ya.
<laughs> Aynı dediğin gibi oğlum.
Aynen. Kaç yıllık evliyiz?
Hesabım yok dede söylesin.
Kaç yıllık evliyiz?
<laughs>
altmış beş altıncı ayda.
altmış beş yıllık evlisiniz.
altmış beşin altıncı ayında evlendik. Kaç,
altmış
Abi evladım.
o kadar hesabım yok benim.
beşin o zaman ee, iki bin yirmi altmış yıllık evlisiniz. Aşık oldun.
Evet.
Eyvallah. Ama Mustafa abi boylu borçlu bir adammış böyle.
Şimdi aa, onun gençliğini görsen bu köyde hiç yok onun gibi.
Ciddi mi söylüyorsun? E yine yok onun gibi yerinde durmuyor ki ha.
Ciddi. <laughs> Bunlar çok.
Ama sen de iyi bakmışsın maşallah.
Elimden geldi ha.
Sen de güleç yüzlüymüşsün.
Sağ olun evladım.
Sen de pozitifmişsin. Doğru mu?
Aynı, aynı evladım öyle olmasa geçim olmaz.
Eyvallah. Yengemin en sevdiğin huyu hangisi?
Ya ne bileceğim ben onun huyunu be ya sen de. Allah Allah.
Nasıl ne bileceksin? altmış yıllık evlisin ya.
Ya ben ona bir şey karışmam.
Ciddi mi söylüyorsun?
Tabii.
Şu saçları merak ettim. Aa, abi dert yok, tasa yok.
Pamuk. Pamuk.
Şuraya bak ya.
Pamuk.
Saçları bile dökmemiş ya.
Döker mi ama gamsız adamı.
Gamsız mı?
Evet, çok gamsız.
Ciddi mi söylüyorsun ya?
Aa, ben hiç kaldırmayayım, uykuda kalkmaz. İş, işle ilgisi hiç yok.
Allah Allah!
Yaşar hayatını.
Peki Hanife anne, mutlu olmanın sırrı ne?
Çocuklarla.
Bu mutluluğu, bu evlilikte altmış yılı geride bıraktınız. Bu neşeyi, bu keyfi nasıl yakaladınız?
O bağırırsa ben durum, ben bağırırsam o durur. Hayat öyle gider.
Peki en fazla kim bağırıyor, kim duruyor, kim duruyor, kim bağırıyor?
Vallahi suçunu buldu mu ben bağırırım.
Ciddi mi diyorsun? Ne diye bağırıyorsun?
Ciddi söylerim. <laughs> Ama bir dakikada dargın durmam adamıma. Bir dakika dargın durmam. Bağırım çağırım, haydi o işi bir yandan bu böyle olacak derim. Biraz sonra barışırız.
Öyle mi?
Tabii.
Bak nasıl uysallaştı, görüyor musun?
Bilir.
Allah'ını seviyorsan.
<laughs> Ama yalan yok.
He?
Yalan yok, ben de gerçeği söylerim.
Peki Hanife abla en son sana ne zaman gözlerinin içine bakarak de Hanife altmış yıldır seni seviyorum diyen oldu mu?
Şopayı yap bana yere hali.
E dedi mi?
Ondan, ondan başkası hiç olmadı.
Yere yap bana.
Eğer, eğer zaman, eğer zaman söyler, oradan hakkını yemem.
Yok yok onu demiyorum. Diyor mu sana? Ne der?
Seni severim der, ne diyecek? Ben de onu severim. Sevmese geçim olmaz evladım.
İşte bu ya. Duydun mu?
Tabii geçim olmaz
Bak bak.
Benim kulaklarım ağır.
sevmese.
<laughs> Kulaklarım var. Duymuyorum diyor ha. Bunlar senin çobanlıktan kalma. Hepsi böyle hayvanlarda takılıydı, ahırda takılıydı, öyle mi?
Tabii köyden karşı, köyden karşıdaydı.
Başka şeyler de var. Başka şeyler de var, çıkar.
Aynen.
Çıkar şunlardan bir iki tane.
Ne yapacağım be ya?
Çıkar. Vay. Vay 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 vay. Bir tane daha ver bakalım abi. Vay, bunlar çobanlıktan kalanlar mı abi?
Hı.
Şunlar sopalar.
Sopalar da işte kullandığımı kullanırım.
Bir tane çek bakalım abi.
Ha.
Hayrabolu'daki yolculuğumuz devam ediyor. Dediler ki bir prenses var dediler. Güneş nasıl parlıyorsa dediler, o da dediler köyde öyle bir parlar. Köyün en güzel, en sempatik, en doğal, en neşeli, evi de şark köşeli bir hanımefendi var dediler. Selamun aleyküm. Nasılsın hacı anneciğim?
Aleykümselam, hoş geldin. İyiyim çünkü. Çok iyiyim bugün, Allah razı olsun.
İsim nedir efendim?
Emine Bitken.
İşte olay bitti. Olay bitti. Ben size söylüyorum ki Türkiye'nin hangi noktasına gidersem gideyim, <laughs> Edirne'den Kars'a, Hatay'dan Sinop'a, dünyadan Mars'a, Emine ismi mutlaka karşıma çıkıyor ve ben de diyorum ki <laughs> nerede bir Emine, nerede bir Mahmut, ben onların elini hep öpmüşümdür, öpeceğim. Annemin adı da Emine. Onun için şöyle annem Emine Şen adına da öpmüş oluyorum.
Sağ ol.
Anneme de Rabbim uzun uzun sağlıklı ömürler versin.
<laughs> İnşallah. İnşallah.
Bu sana oyaları böyle kim yaptı, kim ördü?
<laughs> Öğren çok.
Öğren çok mu?
<laughs> Çok.
Çiçeklere böyle düşkünlüğün var mı?
Çok, çok var ama ben bıraktım burasını, bir sene oldu gitmişler.
Ne güzel.
Sen görecektin bu güller nasılydı. Baksana bu, bu, bu doğan var ya, güllerimi kökünden kesmiş.
Ama buranın gülü sensin.
Baksana, üzüldüm ama.
Ama o yeniden daha güzel bitsin diye kesmiştir.
İnşallah. Ha.
Daha da güzelleşsin diye kökünden kesmiştir.
Nasıl açıktı, nasıl açıktılar. Çok güzel.
Köyü seviyorsun.
Severim çok.
Aşıksın.
Aşıkım ki, aşıkım çok. Köyümde ne deprem var, ne yıkış var burada. Bizim köyümüz çok iyi.
Eyvallah. Ama insan olursa, insan iyi olursa köy iyi olur. Doğru mu?
Aynen öyle işte, aynen öyle.
Eyvallah. Emine anne, böyle hayatının bundan sonra kalan kısmı böyle hep renkli ve güzel geçsin inşallah.
İnşallah, amin, dolu.
Şimdi şu bastonu alalım. Ben böyle gençlerde baston görünce dayanamıyorum.
<laughs> Ama,
Bu gençler niye baston kullanıyor yahu?
ama çok oldu ben bunu kullanırım.
Ama hadi bakalım yürüyelim Emine anne, gel bak.
Ay yürüyemem, yürüyemem.
Tut bakayım, koluma gir, koluma.
<laughs> Yürüyemem.
Koluma gir, koluma. Ha. Aa şöyle, evet değerli dostlarımız, Emine annemizle, annemin adaşıyla şöyle yürüyoruz.
Yürüyemem.
Emine anne, en son ne zaman geri geri yürüdün?
Geri geri yürüdüm, ne bileyim en son işte.
Geri geri hiç yürüdün mü?
Geri geri yok, yürümedim.
Hadi bir yürüyelim bakalım. Hazır mıyız?
Hadi.
Geri geri. Ha? İleri ileri yürürsün de Emine bak, ilk defa seni geri geri yürüttüm, görüyor musun? Kim bilir kaç yıldan sonra.
Çok yoruldum ama.
Yoruldun mu? İyi hadi bakalım o zaman.
<laughs> Ver bastonu.
Hadi. Arkadaşı da verdim. Bir arkadaş da bu tarafında.
Sağ ol.
Gel seni şöyle güneşe şark köşene oturtturalım. Evet orada şark köşesi. Emine annemin çoktur neşesi. Ocağından eksik olmaz yakacak meşesi. Ve ay yıldızlı bayrağımız. Bizler o bayrağa hem aşığız hem de hayranız diyoruz. Ay yıldızın gölgesine Emine annemle beraber gidiyoruz efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.